Merhaba arkadaşlar, ben PROGAMERS592. Bugün sizlerle Brawl Stars çekiyoruz. Yanımda Emir var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Brawl Stars'la Atlas'la beraber kupa kasıyoruz. Benim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve PROGAMERS592 kanalına da abone olmayı unutmayın. Unutmayın arkadaşlar. Evet, Ex Mehmet adlı hesapla
Ve başlayalım mı bence? Başlayalım artık, başlayalım bence.
oynuyorum. Bu hesapta 38 karakter var. Ben şu an Chuck'la oynamak istiyorum. O da Crow'la oynayacakmış. Pro Gamers. Atlas yani. Başladık arkadaşlar. Evet, ilk oyunumuz neydi ilk oyunumuz?
Çift hesaplaşma oynayak.
Hesaplaşma oynuyoruz. Arkadaşlar. Bu arada ben videonun ilk başında pek konuşamadım. Pardon onun için. Şunu biraz daha
Sen onu al ha. Kır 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 kır.
kırdım arkadaşlar.
Sen alırsın.
Pro Gamers'la şu an konuşuyoruz ama videoda ses gelmiyor arkadaşlar bu arada.
Onu biraz daha şey yapmaya çalışacağım ha. Araştıracağım.
Buraya koyacağım. Sonra şuralara koyacağım arkadaşlar. Bir de şuraya koyacağım. Oradan geçmeye çalışacağım. Buraya atayım. Boom. Oh, arkadaşı geldi. O arkadaşı.
Hayır.
Bayağı hasar verdi. Ben kaçıyorum arkadaşlar.
Oldum. Takım yok ettim. Hayır, bir rozet hak ediyorum.
Arkadaşlar şöyle. Ay, Barley yanında mıydı?
Mortis var. Mortis ben aldım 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 aldım. Aldık.
Oo.
Eh, tamam.
Ben öldürdüm arkadaşlar.
Colette gel. Küçük küçük küçük.
Orada biri varsa ultima çaktım da atamadım. Şu an ultim dolu. Ve yanlış yere ultisini attı, iyi. Şu an yanlış yere ultisini attı. İşimize yaradı. Bunun sayesinde iki kişiyi de öldürdüm ve 14 yüklüyüz şu an. Şu an bence kimse öldüremeyecek bizi.
Yok, ölemezler adamlar zaten iki yük ya.
Oo. Hemen.
Kakaraç.
Abartma ya, elektriğe %38 zam geldi.
Ha, tamam arkadaşlar. Pro Gamers de öldürdü.
Kaç kişi, kaç kill? 6 kill.
Ben
Bakamadım seninkine ya.
Atlas Pro Gamers 6 kill almış. 10.210 kupa olduk. 500 jetonumuz da gelsin.
Bir dakika.
O elmas varmış, alalım.
Ne yapacağız? Dur. Ben bir karakterlere bakayım. Neyse boş ver. Hadi hazır ver, hazır ver, hazır ver.
Arkadaşlar ben karakterimi El Primo yapıyorum. Değiştirdim. Bugün 10.500 kupa olabiliriz umarım.
Umarım.
Pro Gamers'ta 8500. 8000. Pardon arkadaşlar. 8000 kupa olur. Umarım. Yani yapabilirim.
Ben o yükü alayım, sen onu al, onu al. Heh.
Olur ve olur. Sıkıntı, çok sıkıntı. Öldüm ben arkadaşlar yine.
Hayır, yok oldular.
Alırsın onu.
Hadi.
Ben doğdum arkadaşlar.
Heh. Sen ölmüş müydün ya?
Hadi öldür. Evet.
Hadi bak, en azından iki yüküm var ha.
Dynamite'den kaçtım. Şu şeyini de öldüreyim. Oh, bombasını öldüm. Kaç kaç.
Bana kimse bir şey yapamaz birader.
Edgar attıydı.
Beni kimse durduramaz.
Güzel öldürdü onu ve ben de 10 yüklü olmuş.
Ah, ah, ah. Korktum lan. Ay lan.
Bilemezsin ki.
O kadar yük gitti.
O arkadaşlar. Kaybettik. Bu sefer dördüncü olduk. -2 yedim.
Arkadaşlar size işte Aydın Kurav'ın giyinirme animasyonu. <laughs> Kafam karıştı.
El Primo'yu da kaybettik arkadaşlar. Eksi yedik maalesef.
Şey unuttum.
Hangi karakteri seçsem?
Etkinlik günler diyor.
Şu an ben
Çift hesabım.
Lily seçeyim. Lily.
Seç bakalım Lili, hadi. Hazır ver, hazır ver, hazır ver.
Arkadaşlar evet. 4 oldu böyle. Şu an. 5 oldu. Olmuyor. Oyuncu bulunamıyor. Bu videoya en az 50 like bekliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoya 50 like gelirse ikinci bölümü gelecek.
Bu videoya 50 like gelirse arkadaşlar Brawl Stars'ta ikinci bölümü gelecek.
Brawl Stars'ı ikinci bir kez daha çekeceğiz.
Ve başka oyunların videosunu istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz.
Arkadaşlar başka oyunlar istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın.
Ben kesemedik ya. Öldüremedik. Arkadaşlar neyse attı, öldürüyor Pro Gamers.
Irkımız Türkiye.
Rico'yu da öldürdü. Tamam. Hızlıca. Ah! Edgar'ın orada olduğunu unuttum. Kaç kere öldüm arkadaşlar. Bayağı kaybettim. Yani şu an çoğu işi Atlas yaptı.
Ben Lily ile iyi oynuyorum da arkadaşlar bunu pek iyi oynayamadım.
Oğlum boşa niye ulti kullandın? Bir kere değilse aslında ultim de olacak da.
Ben kaçıyorum şöyle.
Allah.
Oo arkadaşlar orada kötü kaldım bayağı. Şu an bu maçı Atlas sayesinde kazandık.
4 takım mı var daha ya? 3 takım var daha. Abi hiç şey gelmiyor.
Hemen öldürdük. Max hızlandı ama öldüremedik onu. Oo 100 800 canı kaldı. Neyse.
Hayır. Aa.
Üçüncü olduk arkadaşlar. Mike alacağım ben.
Arkadaşlar ben de bir karakter değiştireyim en iyisi. Rico ile oynayalım. Hazır verin.
Dynamike aldım.
Arkadaşlar 10 mega kutu sonra Rico'nuz geliyor. 3 yazarsa sakın korkmayın. Sakın silmeyin hesabı. Çıkmayın oyundan. Sonradan kendinden veriyor.
Kendiliğinden veriyor.
Kendiliğinden veriyor arkadaşlar. Elmas. Rico. Ne diyorsun lan?
Zıplamaya çalışıyorum da zıplayamıyorum.
Su.
Arkadaşlar. Şu kutuyu kıralım. Kırdık.
Bugün kırarlar herhalde. Sen durma.
Şöyle. Orada da bir tane elmas hükümdar var.
Arkadaşlar Emir'in attığı videoyu da izlemeyi unutmayın sakın.
Yine aynı oluyor ki.
Eğer onun sesi gelmiyor sonra attığı videoyu da izleyin.
Bu arada arkadaşlar Atlas'ın videosunu da izlemeyi unutmayın. O Atlas öldü orada.
Ben niye Crow'u değiştirdim ki ya? Crow'la iyiydik. İyiydim.
Şuraya.
Öleceksin öleceksin, kaç kaç. Bir saniye kaldı, tamam geldim. Haydır sen. Haydır lan sen. Haydır oğlum. Sen gibi.
Kaybettik sanırım.
Hayır. Ya.
Arkadaşlar üçüncü olduk ya. Neyse artı bir aldık.
Artı 2 aldık. En azından arkadaşlar.
Karakteri değiştire değiştire oynuyoruz ama yani pek bir de şey değişmiyor. Yine kaybediyoruz.
Ben buna devam edeyim arkadaşlar. Crow'la iyiyim.
Bu sefer ben de
Hadi bu sefer de bir kere de Crow'un kostümünü değiştireyim bari.
arkadaşlar ben Brock'u alayım ya.
Hadi beyaz Crow'la oynayayım bu sefer.
Arkadaşlar beyaz Crow'la oynayacakmış. Haydut Crow da var ama ben bu sefer beyaz oynamak istiyorum.
Eskilerin kostümü. Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi sular içtik. Bir canımız. Neyse boş ver. Zaten söyleyeyim.
Bir 600 hasarla da kırdık.
Soygun falan mı oynasak lan, ne yapsak? Burada Allah öleceğim.
Oo, öldüm. Kötü oynadım.
Piper.
Biraz kötü oynuyorum arkadaşlar şu an.
Gel canım.
Yani iyi oynamaya çalışıyorum da şu an pek iyi oynayamıyorum. Lan. Nereye de bomba fırlatalım.
Şuradan bir Haydut Crow rozeti atayım da Haydut'um olduğunu, <laughs> haydut olduğumu anlasınlar. Güç lan, tek attı bana. Oğlum biz en iyisi soygun oynayak.
Arkadaşlar soyguna geçiyoruz.
Çünkü baksana biz birinci olamayacağız.
Soygunda çok iyi olan bir karakter. Yani soygunda Chuck çok iyi gidiyor arkadaşlar. Yani çok güçlü gidiyor. O yüzden Chuck'ı aldım ben.
Arkadaşlar ileri zamanda Emir'in sesini de duyabilirsiniz. Belki halletmeye çalışacağız. Biz onu yapmaya çalışacağız.
Atlas'ın da sesini duyabilirsiniz belki arkadaşlar sonra.
Şimdilik biz ona çalışırız. Bakarız nasıl yapmayı.
Yani Chuck'ın kendisi ultisi çok hızlı dolduğu için ne iyi gidiyor. Hem hasar verelim hem şuraya atalım.
Angelo bak işte. Şunları da kır.
Ah, Angelo çok büyük hasar veriyor.
Ya.
Çok fazla arkadaşlar.
Kim indi lan? Ha, sen mi indi sandım.
Buralarımız büyük ya, ondan buradan geçmedi.
Aa bak, Crow'un ultisini atınca karga çıkıyor, onu fark ettim. Bak dolsun göstereyim.
Arkadaşlar hemen şuradan ultim dolsun. Şuraya atıyorum. Tamam. Bundan sonra bayağı hasar veririz.
Hemen uçtuk buraya. Hasar veriyoruz. Tekrar uçtuk kendi tarafımıza.
Bak şimdi bak bak.
Arkadaşlar çok iyi bak. Hem hasar veriyoruz. Hasar verdikten sonra kasada bir şey var mı diye bakıyorum.
Kalemi yaptın.
Ondan sonra geri gidiyorum yerime.
Sen benim videomu izlersin Emir. Ulti çok güzel.
Ben çizemiyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gerçek hayatta oynayalım Ecini.
Bu arada arkadaşlar sesimi duyamıyorsunuz.
Allah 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 Allah.
Yani evet, yani sen bebek olacaksın ben.
Vuruyorum vuruyorum kasaya, sonra mesela öleceğim ya hemen uçuyorum. Bir daha uçuyorum mesela şu
Evet, bebek
Aa.
an.
Tamam.
Oo,
Arkadaşlar bu arada Cuke'u ben çıkardım.
Ama bebek olacaksın ya, böyle ikimiz bak hangisi benim buradaki biliyor musun?
kasayı aldım. Evet arkadaşlar, kutuyu kendisi açtı, çıkardı.
Efsaneviden çıkarttım arkadaşlar.
Hemen buradan ultimin dolmasını bekliyorum.
Ben şuyum bak senin.
Bir yandan da kasayı koruyorum. Hemen uçuyorum arkadaşlar. Oo, Charlie ile öldürdük.
Yürü.
Değil mi?
Hasar veriyorum, sonra kasada bir şey var mı diye kontrol ediyorum hemen.
Sen ben sarıya rengi daha çok.
Sonra hemen geri gidiyorum kasaya ve öldürüyoruz.
Var var.
Ben ne
Tekrar hasar da verelim şöyle kasaya. Bir daha da gidelim.
Yani bu kadar arkadaşım var.
Uçuyoruz.
Oğlum. Coşuyorsun sen de. Bak orada mısın?
Arkadaşlar bayağı coştuk.
Orada mısın? Bak şimdi. Karga attım. Gördün mü?
Yok yok görmedim.
Oğlum sen orada değil miydin? Hangi ara buraya geldin?
Doğ.
Öldün mü?
Tekrar doğdum, evet ölmüştüm.
Alırsın bu arada. Ha.
Tamam.
Tamam oldu bak.
Yendik arkadaşlar. Bundan sonra bence soygunda kasalım.
Sonunda bence de.
Hayır, o da benim.
Soygunda iyi kasılıyor.
Çok büyük ya bebek.
Arkadaşlar soygunda oynamaya karar verdik.
Küçük olur. Beşik lazım.
Oğlum artı 8 veriyor buraya. 8000'e kadar çıkmak zor bence.
Bak içine girersin bak.
Baksana 8000'e kadar çıkacaksın da Byron açılıyor.
Arkadaşlar bu arada 10.000 kupa olduğum için bayağı az şeyler veriyor bundan sonra.
Ay ya da doğursun bak bebek. Şey ya. İçine böyle girmiş gibi yaparsın böyle.
O yüzden biraz kötü oldu bu.
Böyle. Ya da bence Barbie.
Neyse başlayalım hemen.
Arkadaşlar Emz mi Stu mu yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada ben de buradan seçemedim.
Aa şunu şort.
Yani ben buradan Emz'i seçtim ama hep tüm karakterleri çok seviyorum buradan.
O güzel. Sen ne?
Grom'u yani. Gram çok değil.
Ne zaman? Ama bunun içine nasıl gireceğim?
Emz de olabilir arkadaşlar. Emz seçtim buradan.
Ama bebek
Ama yorumlara yazabilir hangi karakteri istiyorsanız.
buldum.
Grom'u buradan en sevmediğim Grom arkadaşlar.
Benim bir tane beyaz bebeğim var.
Ama yani çok Grom gelirse Grom'u seçeceğim.
Beyaz bebeğim var.
Griff, Emz, Piper ya da Grom. Yorumlara yazın arkadaşlar.
Hazır ver artık.
Arkadaşlar doğru, hazır vereyim artık. Ben sizi de beklettim, özür dilerim.
Milleti bekletmeyek.
Tamam.
Hazıra basmıyor lan o.
Neyse bu olsun.
Oo, arkadaşlar Godzilla var geldi. Biraz sıkıntı.
2 bir şimdi bak çok da sıkıntı değil.
Yani bu 1 yaşında olsun, 2 yaşında.
Ben de efsaneviyim. Karşı takımda da bir Spike var.
Ya bu 3 yaşında olsun. Koca bebek.
Arkadaşlar ben biraz durdum AFK gibi yanlışlıkla.
Koca bebek Bu konuşabiliyor, bu normal ama bu bebek.
Bir saniyeliğine.
Bunun yatağı bu.
Hasar da verelim şöyle.
Evet.
Öldürdük.
Spike'ı ben öldüreceğim bak.
Bizim odamız
Ben gerçek efsaneviyim. Gördün mü nasıl kurtuluyorum?
Ama bu benimle yatması lazım.
Bebek ya. Benim yanımda.
Oha lan nasıl kaçtım o kadar?
Aynı odada ol. Evet.
Oğlum tabi. Arkadaşlar
85'e kadar ben düşürdüm zaten.
Bizim odamız şura.
şu an ben bayağı yanlışlıkla tren raylarını yerine koymam gerek.
Aynı evdeyiz ama. Bu halının her yeri bizim ev, tamam mı? Tamam.
Yanlış yere koydum.
Bak. Şu kedi nereye gitti?
Dolsun şöyle.
Şu turuncu. Nerede? Şurada turuncu.
Bazı sıkıntı ya.
Godzilla çok sıkıntı.
Godzilla bazı sıkıntı.
Bu maçı kaybedeceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar.
Bu da bebişin oyuncağı olsun böyle.
Hemen öldürelim.
Evet ya. Oyuncağı olsun.
Şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Olmuyor çünkü.
Sen de her şeye evet evet.
Dynamike orada bayağı hasar vermiş. Olamaz.
24 saat evet yarışması mı yapıyoruz acaba? Her şeye evet.
Arkadaşlar o
Bizim kasa kim boş bıraktı ya?
Bir de bundan olsun.
çok çok şuraya atıyorum.
Bizim kasayı kim boş bıraktı?
Hadi evet demek
O arkadaşlar bu
Colt sen burada kalacaksın.
bakın ben.
maçı kaybettik.
Şuraya koyalım.
Kaybettik.
Koyduk. Anne nerede? Anne nerede lan? Anne sensin.
Kokoreç. Hadi kokoreç halledersin sen.
Hayır, Barbie'lerle oynuyor. Hayır, o benim.
Hadi kokoreç.
O çok büyük.
Hadi kokoreç hallederiz.
Şunu tak bunu. Ama aslında bunu evden dışarı çıkarken giydirelim ayakkabılarını.
Kokoreç öldü.
Şuraya atıyorum.
Neyse görüyorduk.
Hani evde çıplak ayakta geziyorlar ya.
Umarım olur.
Ben giydim.
Spike AFK bu arada, onu fark ettim.
Hayır.
O tamam arkadaşlar.
Lan ben
Azıcık hasar veririz yani.
Yok, buraya koyalım.
gördün mü kargaları?
Kaybedeceğiz zaten.
Şunu şunun içinde dursun.
Evet. Yok ben göremedim arkadaşlar.
Bak bunun içinde. Kaybolmaz.
Of, kaybettik bu maçı. İyi oynayamadık.
İçine koydum. Dışarı girerken de iyisin.
-5 yedim arkadaşlarla, gördü Emir.
Eksi 1 yedik arkadaşlar.
Oy. Tövbe, ne yapıyorsun Sivri?
Başlayalım.
Allah yanlışa bastıktır.
Şimdi hangisi olacağım ben? Sen
Orada dursun.
Başlasana.
istersen hem bunu hem de bunu oyna.
Dur. Kulüpte bir şey var mı? Yok.
Ama bunu ben kucağımda alıp bu zaten bunu ben kucağımda almak çok.
Bu arada 17 dakika olmuş video arkadaşlar.
Harbiden ha.
Sen de ol.
Çok da kasamadık kupa. Özür dileriz arkadaşlar. Biraz kötü oynadık.
Arkadaşlar bir dakika 20'de biraz daha oynayalım, bırakalım en iyisi.
Sen bu ol.
Bence dakika 30'da bırakalım arkadaşlar.
Cevap ver kız.
Kutusu çok oluyor.
Yani
24'te bırakalım işte.
Tamam tamam.
Yani neyse biraz daha oynayalım.
dakikada bırakıyoruz arkadaşlar.
Ben olsam.
Yani olsa da azıcık olsa da yani kupa kasmaya çalıştık
Bir 5 dakika daha oyn.
Bu olacak.
sizler için.
Saçlar da olur.
Arkadaşlar biz sizle kupa kasacağız.
Yüzünde, yüzünde.
Kasarız.
O zaman ben bu olayım.
Sizler için.
O olsun.
Ödülleri toplama videoları falan da çekeriz arkadaşlar birlikte.
O abla.
Kim daha çok?
Yes.
Ay çocuk.
<laughs> Sizin şeyi çaldım.
O değil. O onun oyuncağı kız.
Bizim kili.
Hayır.
Bunu alacak.
Kili sizin kili çaldım.
Ne olacak ki?
Bu mu bunun
Kilden bir şey
Lan ben
oyuncağı?
yaramıyor.
ölmemiş miyim? Ben öldüm sanıyordum.
Bu mu bunun oyuncağı?
Kil çalırsan çal.
Oyun.
Kil bir işe yaramıyor ki, kazanırsan artı 800.
Gördün mü? Görmedin değil mi?
Aa, aklıma fikir geldi.
Hemen uçuyorum, hemen uçuyorum, hemen uçuyorum.
Bebek arabası. Anam bu. Ama buna nasıl sığsın?
Uçuyorum tekrar bizim kasaya.
Koca, koca bebek bu.
Crow'u buradan uzaklaştırıyorum.
Koca bebek sığamaz.
Kaybediyorum, <laughs> ölüyorum.
Bunun olsun bence. Evet. Dışarı giderken diye.
Emir sen bu videodan sonra izle arkadaşlar, gördü nasıl olduğunu.
Seninle tekerlekler tekerlekler burada nasıl sığsın?
Hı hı.
Bu videoyu izle sen.
Uçuyoruz, uçuyoruz.
Hadi hadi hasar ver, hasar ver, hasar ver.
Sen de yürüyebiliyor
Tamam.
Hasar verdim, tamam.
oldu.
Tamam ilerideyiz, öndeyiz.
Onlar büyük.
Tamam, tekrar hasar
Bir daha git, geri git.
İşte yürüyebiliyor.
veriyorum. Azıcık hasar verdim ama yine iyi.
Büyük olduğundan yürüyor.
Aha, aynı anda zıpladık lan Crow'la.
Hey anne sen neredesin?
İşte bir Crow'la <laughs> bağımız.
Gel bakalım anne.
Evet arkadaşlar, hızlıca tekrar uçuyoruz.
Anne sen
Hasar veriyoruz, ölüyoruz.
Ölüyoruz.
Ama bebek oraya sığmaz olsa.
Yani en azından hasar veriyoruz arkadaşlar hızlıca.
Ben Shelly'nin niye dibinde oldum, oynadım ki? Hayır Crow bak çok sıkıntı bak.
Yastık içine yastık koysun.
Öl lan. Öl lan.
Hasar verdim, 29'a kadar düşürdüm.
Bu da bizim kedimiz olsun.
Heh, tamam 29 26 tamam.
Hatta bunu
Fark etmez.
bebeğim de var.
Ultim dolsun. Doldu bile. Atladım. Atladım. Hasar verdim.
Ölüyoruz. Ölüyoruz.
Kaybettim. Ama neyse.
Bu anne.
Yani öldüm ama. Önemli değil zaten. Şu an hasar veriyorum.
Hadi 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 hayır hayır ya. Tamam <laughs> benim zehrim öldü.
Ben de yapayım.
Oh tamam.
Hadi vur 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 vur. İyice vur, komple vur.
Uyuyor. Oy.
Komple vurun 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 vurun.
Kazanırken kaçacağım. Şu an kaçtım.
Kaçmayın kaçmayın.
Zaten kazandık arkadaşlar.
Hadi.
Hadi son hasardı.
Yes.
Bebek çok fazla uyuyor.
Kazandık arkadaşlar.
O yüzden bebek uyuyor hala.
Artı 8 verecek bence. Artı 8 verdi, evet.
Artı 8 arkadaşlar.
Çıkalım hemen.
Hazır ver.
Artı 20 dakika olmuş.
Kırık ya.
Hazır ver.
Arkadaşlar bu da son 2 maç olsun bence.
Telefon mu? Bu telefon gibi ya.
Son 2 maç sonra videomuz bitiyor arkadaşlar burada.
Neyse dursun.
Çünkü hiç oynayamıyor da ondan.
Yani videomuz 2 maç sonra bitiyor.
Bir de şarjım bitti.
Hemen şeyim de olsun arkadaşlar. Tren
Aa, Mario'nun arkadaşı.
Ray mıydı neydi bunun adı?
Kendi kendine doyuruyor mu lan?
Evet.
Ana iyiymiş ha.
Bakın kendi kendine.
Çok bayağı iyi.
Ben de zaten seviyorum. Yani çok iyi karakter.
Harbiden bayağı iyi.
Bu da bebeği güldürmek için olsun.
Onu da at.
Atıyorum, tamam. Bu maç bizim arkadaşlar.
Simay olsun.
Nereden biliyorsun? Çok konuş. Hemen lan.
Aa, yanlış oldu. Bir dakika, tekrar olması gerekiyor.
Ama benim arkadaşımın da var. Simay diye. Arkadaşım var benim de. Benim de Simay diye gerçek bebeğim var.
Bebek değil, senin bebeğin mi?
Hayır. İşte kuzenimin bebeği var.
Oğlum ultim var. Neyse. O şeyde kullan.
Arkadaşlar ya çok hasar veremedim.
82 mi? Yuh.
Tamam o zaman Ela olsun.
Oh.
Sen git, biz hallederiz.
Ben de şimdi Ela şimdi uyanmış, sen Ela'yı konuştur böyle Ela
Ama hasar bile veremiyorum ki, çok hızlı öldüm.
Öldün mü?
böyle.
Evet, çok hızlı ölüyorum arkadaşlar.
Ama tek dekudu dekudu dedi. Tamam mı? Dekudu dekudu.
Hadi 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 60'a kadar düşür. Lan hangi yere 30'a düştük biz?
Kızım gel bakalım bebek.
Burayı kim tek bıraktı ya?
Gel. Ela bak. Güldür onu.
45'e kadar düşürdüm ama bir işe yaramıyor.
Bunu kaybettik belli.
Bence kaybettik.
Ben kasanın arkasında duracağım çünkü öleceğim.
Bence
Öldüm mü? Of.
öldüm ya. Sanırım bu maçı kaybettik.
Adam 19'a düştü ya. Lan biz oğlum az önce 22 değil miydik?
Evet.
Oğlum 41'e çıktı.
Çok hızlı öldürdüler arkadaşlar.
Ela bayıp.
Bizimki az önce 21 değil miydi?
Ela.
22.
Ela kız.
Evet.
Ela.
Ha?
Çok hızlı düşürdüler. Arkadaşlar bu da son maçımız. Ben son maçı Chuck'la değil de Jesse ile oynamak istiyorum. Jesse'nin tareti biliyorsunuz çok iyi hasar veriyor.
Kızım. Gel bak. Sana bir boya
Ben de değiştireyim bari hadi bu seferlik. Frank oynayayım ben de.
Azıcık yükselteyim.
Komik.
Jesse'yi. 5 seviye yaptık.
Biberon olsun bak. Tam biberonluk.
Atlas da Frank'le oynuyor arkadaşlar.
Hayır biberon şey olsun.
22 23 dakika olmuş lan.
Hadi.
Saat kaç? 15:57 mi?
Neredeydi?
Saat
Ana o hani kırmızı kalem var ya, onu getirsene.
4 olmuş.
Hemen çok hızlı bir şekilde
Kırmızı
hasarımızı verdik. Ultimizi doldurduk.
Bunu şu şarkı kutusunda biraz var kırmızı kalem. Hayır kırmızı kalem hani bunu kalın boyayan kalem var ya.
Piyulatacağım şimdi seni.
Hasar veriyoruz. Taret'in canı azalmış.
Bunun kalını bunun.
Bir daha taret attım. Taret hasar veriyor, veriyor, veriyor.
Kalın var ya.
İyi şu an. İyi arkadaşlar. Çok iyi.
73'e kadar ben düştüm neredeyse.
Oo, taretimi öldürdü.
Yaptığın yerde. Ay çekemedim ondan.
Keşke halletmese, şey yapmasaydın ya.
Ne?
Al.
Neydi onun adı? Dondurma yalasam ölür müyüm? Canım dondurma çekti.
Kızım neredesin?
Aha, ışınlandım.
Kızım ben dışarıya çıkıyorum, kardeşinle ilgili, tamam mı?
Aa bize de piyu piyu varmış. Piyu piyu.
Arkadaşlar.
Tamam.
Yuh tek attı lan bana.
Ay gideyim.
Işınlandım.
Bebeğim sen de gel, gel seni kucaklayayım.
Ama kaybettim. Bir tane Gray var.
Ha, ben de geleyim. Şurada dur. Bunu da dikeceğim ben.
Benim de ultim de olsa.
Bir yere dik.
Yavaş yavaş doluyor.
Şunu giyeyim.
Ya.
Ay hangi ayağım bu be?
Yaraymış.
Bizim kasa düştü ha.
İyi bak.
Ha ha ha. <laughs>
Senin konuşmana gerek yok. O şimdi hiç konuşmayacağım.
Lan.
67'ye 84.
Lan. Oğlum şunu yapmayın.
Konuşturma şunu. Ama 1 yaşındaki çocuklar konuşuyor.
Işınlanmalar çok gıcık etti beni. Arkadaşlar.
Hayır. Konuşmuyor. Benim
At taretini, at taretini, at taretini.
Bir dakika azıcık yap.
bebeği konuşmuyor. Yani kuzenin bebeği olmamak. Biliyor.
Hasar da veriyorum, hasar da veriyorum, hasar da hasar da veriyorum, hasar da veriyorum.
Ama aynı bebek. Yok.
Hasarını da veriyorum.
Ama benim
48'e kadar düşürdük arkadaşlar. İyi. Çok iyi şu an.
İyi ya, iyi.
oyuncağım. Benim oyuncağım canım bu.
Vuralım, vuralım.
Bu da benim oyuncağım canım.
Son bir savaş daha yapak bırakak ya.
O da benim oyuncağım. Evet, bana ne?
Evet arkadaşlar.
Dur, bu bitsin.
Bir tane daha maç yapacağız.
Haydi Allah illallah.
Bence koruyalım direkt ya.
Onlara ben Berry ile oynayacağım. Berry ile oynayak, Berry ile oynayak sonra.
Ben kedi var.
Onlara Berry ile oynayacağım.
Arkadaşlar kazandık.
Aha, oraya geçse sıkıntı değil ki.
Kazandık arkadaşlar. Şu an benim anımmış.
Son savaşımız arkadaşlar, son savaşımızı da yapıp bırakalım.
Orada da taretimi koydum.
Bırakıyoruz.
Yıldız oyuncu olmuşum. Oo, 10 kişi öldürmüşüm.
Ben?
Sen de 9 kişi arkadaşlar. Atlas da 9 kişi öldürmüş. Ve sonuncu kez de Berry ile oynuyor.
Arkadaşlar 9 kişi öldürmüşüm.
Sen Berry ile oyna. Ben nasıl oynayacağım Berry ile?
Ben sonuncu kez bir Berry ile oynayayım. Sen de bir tane Jesse ile kalsın. Ya da Barley al, Barley.
Ben de bir kere Barley ile oynayayım. Arkadaşlar.
Hangi kostüm olsun?
Arkadaşlar burada benim bir sürü var. Ben normalde sihirli şövalyeyi kullanıyorum.
Büyücü Barley, Sihirli Şövalye ile oyna.
Ama ben büyücüyü...
Sihirli Şövalye. Sihirli Şövalye ile oynayalım.
Arkadaşlar ben sihirli şövalyeyle oynuyordum. Sihirli şövalyeyle devam ediyorum.
Dur.
Arkadaşlar çok
Bir dakika.
yorumlara yazın. Sihirli şövalye bir de bir.
Sihirli Şövalye nasıl? Bekle. 79.
Arkadaşlar bakın çok benziyorlar. Ne?
Şeyde bulayım. Burada galiba.
Berry.
İkisi de aynıymış ha.
Yorumlara yazın.
İkisi de 70 süper ender kostüm.
Arkadaşlar.
Ama sen bunu sihirli şövalye. Hazır ver. Oynandı bastım.
İyi şu an arkadaşlar yani. Güzel.
Bu arada arkadaşlar Emir'le çok videomuz olamayacak. Maalesef ben Antalya'da, o İzmir'de olduğu için.
Ama belki uzaktan uzaktan videolar çekebiliriz belki. Oo, hepsini öldürdüm, gördün mü?
Oğlum bir tane de bana bıraksaydın. O kadar şey attım oraya.
Ultimi de attım oraya. Güzel arkadaşlar. Barley Zehirlerim.
Arkadaşlar bu son savaşımız olsun en iyisi.
Hemen hasarları verdik.
Çünkü sıkıldım. Başka oyunlar oynayabilirim. Lan.
Uf, bayağı 60'a kadar düşürdük arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar uzakta tekrar söylüyorum.
Ne oluyor lan?
Uzaktan da videolarımız olabilir. Şu an Antalya'dayız. Atlas yanımda. Ama uzaktan videolarımız belki çok olabilir yani. Yani Atlas'la birlikte oyunda olabilirsek.
En fazla birbirimizi ararız ya.
Birbirimizi ararız, videolarımızı çekeriz artık.
Peki niye ters tarafa gitti ya?
Benim bu arada kuzenlerimde de videolarım olabilir. Sadece oyun videosu değil, normal
Lan suyun üstünden geçemiyormuş ya bu.
videoları da çekebiliriz arkadaşlar. Benim kanalımda.
Beri suyun üstünden geçemiyor mu?
Geçemiyor.
Ben daha yeni öğreniyorum.
Ve yıldız oyuncu olduk arkadaşlar. 5 kişi öldürmüşüm. Bir kere ölmüşüm. Ve bayağı da hasar verdim. Usta rütbem de yükseldi.
Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup
Böyle tarzlar videolar istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
ve
Arkadaşlar istediğiniz bir karakter varsa onunla oynamamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın ve bay bay.
benim de arkadaşlar bana da yazın.